Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family.
Sesler Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanı bala nerede çarşafın gördüğüm bu.
Aşk her dilde değil midir? Dilemin.
Ay dilimin senin için.
Geri geliyor, geri geliyor. Cevaplarınız sorularımıza. İkini kural ne yok. Geri geliyor.
Korona bitince ilk ne yapacaksın?
Biz yine tarla süreceğiz. Çiftçilik bunu gerektirir. Bütün emekçi kardeşlerimize selam olsun.
Nivorantla tarlaya tümosanla daya masseyle bayıra erkutla çayıra hattat ile yola devam ki.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Aşk acısı da neymiş, sen hiç traktörü batırdın mı?
Yorulsa da bedenimiz, düşsek de darlara, yine de diz çökmeyiz bizi çekemeyen yavşaklara.
Aşk her dilde değil midir? Dilemin.
Ay dilimin senin içinde.
Skin the color of
İçinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem minnet eyleme. Kimsin talim ettiği yola minnet eyleme. Kimsin talim.
Arkanda bir kardeşin varsa ne çakala ne sırtlana yem olursun. Yanında kardeşim olduktan sonra çakallarla işim olmaz. Aslanlar gelsin.
Aşk acısı da neymiş, sen hiç traktörü batırdın mı?
Gördük, dostu da gördük, düşmanı da gördük, sırtımızdan vuranı da gördük. Ama bizi yıkabilecek adamı asla görmedik.
Aşk her dilde değil midir? Dilemin.
Ay dilimin senin için.
Durup düşünmem gerekti bazen. Boş yere tribini çekemem şahsen. Ay sen çölleri dağları dersen, bırakıp inadı kendine gelsen. Değilim Mecnun olamadım bir kerem. Ne yüzüme güldü mü sevdi mi bir kere? Herkesi çevrim içi bize görüldü. Bir cevap.
Aşk acısı da neymiş, sen hiç traktörü batırdın mı?
Dünyaya darıldım ama kurban niye doğdum? Hayat yolunda yorgun ama da kurban niye doğdum? Söyle.
Mesleğin ne?
Babayım.
Aşk acısı da neymiş, sen hiç traktörü batırdın mı?
Dünyaya darıldım ama da kurban niye doğdum? Hayat yolunda yorgun ama da kurban niye doğdum? Söyle canım niye doğdum?
Ama bir kabadayı gibi yürü alem, kabadayı gelsene.
Bak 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 bak.
Havalı gece şari çok pahalı. Like ya bütün şişeler pahalı. Yine bez yine bez çok pahalı.
I love books, and this basement is a true treasure trove. I am the glub glow gub galab, the schwabble double wobble gobble flibber blubber blab. I'm full of schwibble glibber kind. I am the yeast of thoughts and minds.
Duydum dosya verenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. 5 yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu tartma daha. Ellerimi tutup bakma bana. Efkar olma bana, yak sigara.
Aşk acısı da neymiş, sen hiç traktörü batırdın mı?
Madem dünyaya dar kaldın, mamuda kurban niye doğdun? Hayat yolunda yorgun, mamuda kurban.
Ne Orhan ne Ferdi, bir tek sen anladın derdimi. Söylesene Müslüm Baba, nereden sevdim o zalimi?
Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim?